Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Mahmut Özer çeşitli incelemeler yapmak üzere Hatay'a geldi. Bakan Yardımcısı Özer'in İskenderun ziyaretine İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı da eşlik etti. İl Milli Eğitim Müdürü Kemal Karahan ile birlikte İskenderun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne gelen Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Mahmut Özer'i Okul Müdürü Yusuf Yıldırım ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Kemal Köseoğlu karşıladı.
Akş'a bağlı. Ortağımız.
Bakan Yardımcısını çiçekle karşılayan okul yönetimine çok teşekkür eden Özer, Covid zamanlarından Türkiye'nin en önemli okullarının başında geldiniz yaptığınız çalışmalardan dolayı. Okulda ürettiğiniz maskeler ve dezenfekteler gerçekten bakanlığımızı çok mutlu etti. Bu konuda sizlere Sayın Bakanımızın da selamlarını iletiyorum dedi.
Sürecinde Türkiye'nin en örnek okulu oldu.
Evet. Evet, Allah razı olsun.
Hakikaten Sayın Müdürümüzü,
Müdürümden de ben teşekkür ederim size de.
tüm öğretmenlerimizi kutluyorum. N95 maske makinesini o süreçte üretebilmek herkesin kaldırabileceği, yapabileceği bir şey değildi.
Evet. Evet.
Abi şunu tepeden çekeceğim mi?
Onun için hakikaten Hatay'dan o Covid-19 salgın sürecinde çok güzel haberler aldık.
Ayağımı basıyor.
Solunum cihazı, maske makinesi, işte dezenfektanlar, diğer ürünler.
Evet, evet.
Onun için ben sizi kutluyorum.
Sayın Bakanım, şu bugün göstereceğimiz makineler de yeni daha. Yani ilk defa göreceksiniz belki de.
Çok güzel.
Yani üretime biz şeye devam ediyoruz. Bırakmıyoruz.
İşte bahsetti. Hakikaten bizim burada
Bakan Yardımcısı, İskenderun Belediye Başkanı ve Milli Eğitim Camiası daha sonra okulun tüm atölyelerini ziyaret ederek hem öğretmenlerden hem de öğrencilerden bilgi aldılar.
görüştük öğretmenlerimizle. Bu okulumuzdan Covid sürecinde çok güzel haberler aldık. Yani Covid sürecinde herkes kenarlara çekilirken siz sahaya indiniz ve toplumun ihtiyacı olan ürünler üretilmesine büyük emek verdiniz.
Elimizden geleni yaptık.
Hepinize müteşekkir ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Burası o süreçte
Merhaba gençler. Nasılsınız, iyi misiniz?
maske makinelerin yazılımları burada yapılıyor. Bu otomasyon laboratuvarı bizim için büyük bir...
Oo.
Şeyde otomatik makinenin olsun, diğer cerrahi maskelerin otomasyon olsun.
Şu an yapılan bütün makinelerin şeyleri AGS burada.
Yani PLC laboratuvarı, siz de biliyorsunuz zaten de meslektaş sayılırsınız.
AG'si burada oldu yani. Evet. Evet.
Yani bu laboratuvar gerçekten işimize yarıyor size.
Çok güzel.
PLC'leri burada programladık. Burada programlama işimizi gerçekleştirdik.
Biz artık öğretmenlerimizin üretmiş olduğu deney setlerini alıp ihtiyacı olan okullara vereceğiz. Yani dolayısıyla Türkiye'de artık mesleki teknik eğitimdeki deney setleri öğretmenlerimiz tarafından üretilmiş olacak.
Sanayi sektöründe biz de aynı zamanda.
Ama mesleki eğitim son 3 yıldır da hakikaten çok güçlendi.
Yok, fark ediyoruz bakalım gerçekten.
Yani
Biz de yani bu çalışma içinde olduğumuz için
hakikaten yani bakanlık olarak artık sektörle işbirliği içerisinde tüm eğitim süreçlerini sektörle birlikte dizayn ettiğimiz, öğretmenlerin işbaşı mesleki gelişim eğitimlerinin çok güçlü bir şekilde gerçekleştiği, üretim kapasitesinin arttığı bir mesleki eğitime geldi.
Evet, biz de
İskenderun'da gerçekleştirilen çalışmaların tüm bilgilerini Bakan Yardımcısı Özer'e aktaran Okul Müdürü Yusuf Yıldırım, Türkiye'nin lokomotifi olmaya adayız. Okulumuzda birçok şeyi üretecek güce sahibiz dedi.
otomatik sistemlerle İşte aynı ha biz yaptık.
Bunu siz yaptınız.
Yani motorlar vasıtasıyla iki tane motor kullandık. Motorlar ve pnömatik sistem vasıtasıyla kendisi buraya sadece koyuyor, gidip geliyor ve açıyor kızar.
Evet, evet.
700, 800, 900, yani çalışmanıza göre.
En fazla alan ne kadar?
En fazla.
800. Yani. Başkanım böyle.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Duyulan makinelerin üretimini de yapıyor. Ya bu aslında Türkiye'de mesleki eğitimin geldiği noktayı gösteriyor. Ya bir zamanlar üretim kapasitesi düşükken, eğitimde uygulamalı derslerin yapılmasında sıkıntılar yaşanırken gelinen noktada artık öğrencilerimiz uygulamalı dersleri gerçek üretim ortamlarında ürettiği gibi okullarımız ihtiyaç duyulan malzemeleri, makinaları, tesisatları da üretebiliyor. Ve aynı zamanda faydalı model kapsamında, patent kapsamında, marka ve tasarım kapsamında da gerçekten çok inovatif yaklaşımlarla ürünlerin üretimini hem hızlandıracak hem de farklı versiyonda üretim yapılacak şekilde de makinelerin üretimini hızlı bir şekilde geliştiriyor arkadaşlar. Sayın Okul Müdürümüze ve bu sürece katkı veren tüm öğretmenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Yine İskenderun'da eğitimimizin kalitesini artırmak anlamında sürekli destek veren Sayın Başkanımıza, Belediye Başkanımıza hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu süreçleri tüm merkez ve ilçelerde koordine etmek bir liderlik gerektiriyor. Bu liderliği de Sayın Hatay Milli Eğitim Müdürümüz yapıyor, tüm yönetici arkadaşlarla birlikte. Sayın Müdürümüze de bu başarılarından dolayı hem şahsım hem de Milli Eğitim Bakanlığı adına şükranlarımı sunuyorum. ATP mı bitiyor? Ha. Bu sene mezun oluyorsunuz.
Aynen.
Nereye girmek istiyorsunuz?
Kahraman okuluna başladım MSÜ'ye. Bir de elektrik elektronik mühendisliği düşünüyorum.